Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ehli beytihi ve ashabihi seyyidina Muhammed. Efendim, Ramazan-ı Şerif'in hayrı, bereketi inşallah hepimizin üzerine olsun. Bizler Hikmet İlimleri Merkezi olarak Ramazan ayı boyunca inşallah bazı zamanlar canlı yayınlar açarak farklı tasavvufi konulara değinmeye gayret edeceğiz. Bugün de inşallah mücahede konusuna değineceğiz. Bildiğiniz üzere e, zaten oruç tutmak bir mücahededir ama bu kavramı birazcık daha geniş bir şekilde işlemeye çalışacağız. E, hangi eser üzerinden gideceğiz? İmam Nevevi'nin Riyâzü's-sâlihîn isimli eseri üzerinden bakalım mücahede babında bize hangi ayetleri ve hangi hadisleri anlatıyor. E, esasında e, oraya geçmeden önce mücahede kavramına biraz değinelim. Bakalım mücahede kelimesi nereden geliyor? Hangi kökten geliyor? Efendim, cehd kökünden geliyor. Cehd, gayret etmek demek. E, çaba sarf etmek demek aslında ki ilginç olanı cihat kelimesi de mücahede ile aynı kökten geliyor. Şimdi biz cihat dediğimiz zaman hemen aklımıza ilk evvel ne geliyor? E, tabii ki savaşmak geliyor. Ama ve lakin biz ilk dönemlere baktığımız zaman, yani İslam'ın ilk dönemlerine baktığımız zaman bu cihat kavramının daha çok sabretmekle ilişkilendirildiğini görüyoruz. E şöyle ki malum haliniz Mekke döneminde, yani ilk dönemlerde e, müşrikler Müslümanlara zulmediyorlar efendim. Bu sebepten gelen ayetler genel itibariyle aslında Müslümanların sabretmesini onlara öğütlüyor. Yani bu baskılara, sizin nefsinize ağır gelen hususlara sabredin diyor Allah. Daha sonra Medine dönemindeyken aslında fiziki olarak da savaşa katılmak konuları ele alınıyor. Neden savaşa katılıyor Müslümanlar? Aslında e, topraklarını, dinlerini muhafaza etmek, onları korumak için bir savaş söz konusudur. Yoksa İslam'da asla ve kat'a direkt olarak birisinin e, arazisine, bölgesine saldırmak söz konusu değildir. Her zaman nefsi müdafaa dediğimiz kendini savunmak üzeredir savaş kavramı. Efendim şimdi cehd dedik, gayret etmek anlamına geliyor. Öyleyse Sufiler de daha çok mücahedenin, yani cihadın nefsle ilişkisi üzerinde durmaktadırlar. Hani malum haliniz bir hadis-i şerifte de e, çok bildiğimiz bir hadistir aslında. Hazreti Peygamber savaştan dönerken şimdi küçük cihattan büyüğüne dönüyoruz dediklerinde ashab çok şaşırıyor. Efendim e, büyük cihat nedir? Büyük savaştan geliyoruz aslında. Hayır diyor, nefisle savaşımızdır bizim asıl büyük cihadımız. Dolayısıyla Sufiler de daha çok cihadın bu yönü üzerinde durmaktadırlar. Şimdi bakalım İmam Nevevi e, hangi ayetleri mücahede babında ele almış? Efendim Bismillahirrahmanirrahim Ankebut suresinin altmış dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor Allah. Bizim uğrumuzda cihad edenleri elbette biz yollarımıza, yani bize gelen yollara hidayet edeceğiz buyuruyor. Muhakkak ki Allah iyilik ve ihsan sahipleriyle beraberdir. Şimdi burada e, ilginç olan bir husus, Allah diyor ki biz sizi bize gelen yollarımıza hidayet edeceğiz. Sebil kelimesi malum haliniz yol demektir. Bu ayette geçen kelime ise e, subulena, bizim yollarımıza, yani yolun çoğulunu kullanıyor. Bu da aslında Sufilerin eserlerinde çokça üzerinde durdukları bir kavram. Yani şöyle bir ifade vardır tasavvufta, çok meşhurdur. E, Allah'a giden yollar mahlukatın nefesi adedincedir. Yani ne kadar mahlukat varsa Allah'a o kadar çok yol vardır ona götüren ve ona ulaştıran. Şimdi Sufiler bunu nasıl ele alıyorlar? Her insanın kendi hakikati vardır, kendi meşrebi vardır, doğru bildiği idraki vardır. Dolayısıyla herkes kendi idrakince hakka varacaktır. Dolayısıyla Allah da diyor ki sen samimi bir şekilde inancındaysan eğer biz seni o yollardan biriyle kendimize ulaştıracağız diyor Allah. Bir sonraki ayet Hicr suresinin doksan dokuzuncu ayeti. Sana ölüm gelip çatıncaya kadar Rabbine ibadet et. Aslında tercümede sana ölüm gelip çatıncaya kadar denir ama aslında Arapçasında, yani ayette geçen kelime sana yakin gelinceye kadar Rabbine ibadet ettir. Peki yakin kavramını tasavvufta üç şekilde ele alıyorlar. Yani yakinin üç mertebesi vardır. Birincisi ilmel yakin, Allah'ı ilimle bilmektir. Çok yakın, yakınlık değil ama yakin olmak, yani emin olmak ondan yani. İkincisi aynel yakindir, yani görerek, müşahede ederek Allah'tan emin olmaktır. Üçüncüsü en üst mertebe hakkel yakindir. Yani artık öyle bir gark olmuşsunuzdur ki hakikat deryasında ondan başka bir şey kalmamıştır sizin nazarınızda. Peki şimdi şöyle bir soru sorulabilir. Ne demektir yani yakin gelinceye kadar ibadet edeceğiz, sonra etmeyecek miyiz? Bilakis efendim, Sufiler bu hususta çok ciddidirler ve hemen şu örneği verirler. Derler ki Hazreti Peygamber öyle yüce bir makamın sahibi olmakla birlikte geceleri ayakları şişinceye kadar ibadet ederdi.
Kendisine Hazreti Ayşe annemiz sorduğunda sen günahların bağışlanmış senin, sen niye böyle kendini yoruyorsun dediğinde şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Şimdi Sufiler de diyor ki her ne kadar yüce mertebelere erişirsen eriş, işte o yakine eriştikten sonra ibadetlerini daha çok arttırman gerekir. Çünkü bu hallerin şükrünü eda etmen gerekir. O yüzden Sufiler ibadetler hususunda da çok e, ciddidirler. Çok önemli bu husus üzerinde durmaktadırlar efendim. Bir sonraki ayet İmam Nevevi'nin ele aldığı ayet Müzzemmil suresinin sekizinci ayetidir. E, şöyle buyuruluyor. Rabbinin yüce adını zikret ve bütün gönlünle yalnızca ona yönel buyuruyor. Şimdi aslında bu tasavvufun temel e, doktrinlerinden, öğretilerinden bir tanesidir. Şimdi iki esas bölümü olduğunu söylüyor Sufiler bu ayetin. Rabbinin yüce adını zikret. Yani öncelikle eğer bütün gönlünle yalnız ona yönelmek istiyorsan, ondan gayrı bir şeyin senin hayatında kalmamasını istiyorsan öncelikle onun yüce adını zikredeceksin. Çünkü Allah'ın adını anmadan, onunla irtibat kurmadan sen bu gayede, bu yolda başarılı olmayacaksın demektir. Bunun altını çiziyorlar efendim. O yüzden bu da e, tasavvufi açıdan çok önemlidir. Demek ki mücahedenin bir manası da gönlü Allah'tan gayrı şeylerden arındırmaktır. Hani Hazreti Mevlana şöyle buyurur. E, adüv olacak ki cihat olsun, değil mi? Şimdi adüv düşman demektir. Hani Kur'an-ı Kerim'de şeytan için Allah ne diyor? O sizin için mübin bir adüvdür. Yani açık bir düşmandır diyor. Öyleyse Hazreti Mevlana ne anlatmaya çalışıyor? Düşman olacak ki senin cihadın söz konusu olsun. O düşman ise şeytanla nefsin işbirliği yapmasıdır. Yani e, seni zorda bırakacak, ruhunu darda bırakacak işler yapmalarıdır ki işte onlar olacak ki sen de ruhun yönünde cihad edesin, mücahede edesin ve bu suretle de hak senin gönlünde tecelli etsin ve sen de ondan gayrı hiçbir şey kalmamış olsun. Efendim e, çok güzel bir kutsi hadisi de paylaşıyor İmam e, Nevevi Hazretleri burada Ebu Hureyre üzerinden. Ebu Hureyre demiştir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste Yüce Allah'ın şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Her kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona karşı harp ilan ederim. Yani savaş ilan ederim. Kulum kendisine farz kıldığım şeylerden daha sevimli hiçbir şeyle bana yakınlık kazanamaz. Kulum farzlara ilave olarak yaptığı nafile ibadetlerle bana yakınlık kazanır da nihayet ben onu severim.
Onu sevince de onun işiten kulağı, gören gözü, tutup yakalayan eli ve yürümesine vasıta olan ayağı olurum. Yani onunla dolup taşarım. Yani Allah o kulunun her hücresinden dolup taşar. Yani o kulda Allah'tan gayrı bir şey kalmaz manasında efendim. Böylesi bir kul benden bir şey isterse istediğini muhakkak ona veririm. Bana sığınırsa onu hıfz ve siyanetim altına alırım. Bu e, kutsi hadis Buhari'nin Rikak bölümünün otuz sekizinci bölümünde geçmektedir. Oradan da e, bakılabilir efendim. Demek ki burada aslında nafile ibadet diyoruz ya hani hep. Nafile aslında kelime manasıyla boş anlamına gelse de asla böyle değildir. Farzların dışında kalan ibadetler, yani farz ve sünnetin dışında Allah'la vakit geçirmek anlamındadır. Onun rızası için yaptığınız her şey bu ibadet kapsamındadır. Şöyle düşünebilirsiniz. Hani Peygamber Efendimiz diyor ki yolda gittiğiniz zaman eğer bir taş, herhangi bir nesne insanları rahatsız edecek şekildeyse onu oradan kaldırmanız sadakadır. Birisine tebessüm etmeniz sadakadır. Sıkıntısını almanız, derdini dinlemeniz sadakadır. İlmi olmayana ilim vermeniz sadakadır. Aşkı olmayana aşkı anlatmanız sadakadır. Dolayısıyla hani sufilerin dediği gibi Allah baha Allah'ı değil, bahane Allah'ıdır. Baha nedir? Hani pahalı kelimesini kullanıyoruz ya, değer yani. Allah pa- para yani paha biçen bir Allah değildir. O değere bakmaz. Bahane Allah'ıdır. Yeter ki sen ona karşı bir adım at, bir şey yap, o seni zaten kabul eder. Dolayısıyla nafile ibadetten kasıt da budur. Her an Allah'a doğru yönelmek, onun rızasını kazanmak için bir şeyler yapmak. İşte mücahedenin de anlamı budur. Her kim bu yol üzere olursa Allah diyor ki benden bir şey istediğinde o kuluma muhakkak veririm. Onun gören gözü, işiten kulağı, konuşan ağzı ben olurum buyuruyor efendim. Diğer bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre buyuruyor ki Resulullah şöyle buyurmuştur. Sen sana fayda verecek şeyi elde etmeye çalış. Allah'tan yardım dile ve acize düşme. Bana bir şey gelince de, yani eğer senin başına bir şey gelince, eğer şöyle yapsaydım şöyle şöyle olurdu deme. Sana düşen Allah'ın takdiri bu. O ne dilerse onu yapar demektir. Zira eğer, şayet, keşke gibi ifadeler şeytanın işine kapı açar. Yani eğer Allah sana bir şey nasip etmemişse, eğer ben böyle yapsaydım şöyle olurdu, keşke böyle olurdu olsaydı gibi ifadeleri sakın kullanma. Çünkü Allah neyi takdir etmişse hakikatte o olmuştur. Bütün senin bu davranışların şeytanın işine kapı açar. Öyleyse efendim Mücahedenin bir manası da şeytanın işine kapı açmamaktır. Keşkeler, eğerlerin peşinde koşmamaktır. Hale razı olmaktır. Tabii böyle ifadeyle söylediğimiz zaman hale razı olmak, anda kalmak çok e, kolay görünüyor, asan görünüyor. Ama hakikatte gerçekten yaşaması çok zor olan bir haldir. Efendim son olarak çok sevdiğim bir e, kutsi hadisle tamamlamak istiyorum inşallah bugünkü yayınımızı. E, Ebu Zer Hazretleri diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste Allah Tebareke ve Teala Hazretlerinin şöyle buyurduğunu bildirmiştir. Kullarım, ben zulmetmeyi kendime haram kıldım. Onu sizin aranızda da haram kıldım. Sakın birbirinize zulmetmeyin. Kullarım, ben hidayet, benim hidayet nasip ettiklerim dışında hepiniz dalalettesiniz. Benden hidayet dileyin ki sizi hidayete kavuşturayım. Kullarım, benim rızık verip doyurduklarım hariç hepiniz açsınız, muhtaçsınız. Benden rızık isteyin ki sizi rızıklandırayım. Kullarım, siz gece gündüz günah işlemekte, ben de bütün günahları affetmekteyim. Benden af dileyin ki sizi bağışlayayım. Kullarım, bana zarar vermek sizin elinizden gelmez ki zarar verebilirsiniz. Bana fayda vermeye de zaten gücünüz yetmez ki bana fayda verebilirsiniz. Kullarım, işte sizin amelleriniz, onları sizin için kayıt altına alıyorum. Sonrasında size amellerinizin karşılığını vereceğim. Kim amelinin hayrını görürse Allah'a hamd etsin. Kim de amelinin hayrını görmezse sakın ola kendinden başkasını suçlamasın. Yani burası çok önemli bir husus. Eğer amelinin karşılığını görürsen bundan dolayı Allah'a hamd etmelisin. Eğer huzuruma vardığında amellerinin karşılığını görmezsen o zaman suçu sakın bende arama diyor Allah. Kendinde ara. Nasıl? Yani sen o ameli işlerken niyetin neydi? Kendini mi ortaya çıkartmaya çalışıyordun yoksa gerçekten benim rızam için mi uğraşıyordun? Burası çok önemli efendim. İnce bir ayrım ki sufilerin hep üzerinde durdukları ihsan, ihlas gibi kavramlar aslında bu hususla irtibatlıdır. İnşallah Allah bizi bu Ramazan-ı Şerif'te gerçekten mücahede ehli olanlardan eylesin. Her küçük fırsatı değerlendirmeyi bize nasip eylesin. Nasıl der hani büyüklerimiz? E, oruç kendini tutmaktır derler aslında. Öyleyse kendimizi tutanlardan, ondan başkasıyla meşgul olmayanlardan eylesin diyorum efendim. Hayırla görüşmek üzere. Tekrar dualarda buluşmak niyazıyla.